Yüksek bütçelerle çekilen sinema filmleri her insanda farklı izler bırakır. Hemen hemen her filmde seyirciye verilen bir mesaj bulunur. Kimi zaman bizleri büyüleyen, kimi zaman ise filmleri unutulmaz yapan bu etkileyici film replikleri sayesinde bazen bir filmin ismini bile hatırladığımız olur. Hatta bazı replikler var ki, vay be bu tam da beni anlatıyor, benim hayata bakış açım bu işte diyebileceğiniz türden. İşte filmleri etkileyici ve unutulmaz yapan bu müthiş replikleri sizin için hazırladım. Kim bilir belki bu replikler sayesinde izlemiş olduğunuz bir filmi tekrar izlemek isteyeceksiniz. İlk sırada unutulmaz filmler listesinde yer alan başrolünde Edward Norton ve Brad Pitt gibi sevilen oyuncuların oynadığı 1999 yapımı Dövüş Kulübü filmindeki bu sahnede Brad Pitt'in sarf ettiği sözler yer almakta. Günümüzde içinde bulunduğumuz durum bundan daha iyi nasıl anlatılabilir ki?
We have no great war, no Great Depression. Our great war is a spiritual war. Our Great Depression is our lives.
Sırada 2006 yapımı Rocky filmleri serisinin 6. filmi olan Rocky Balboa filminde Sylvester Stallone'un söylemiş olduğu duygusal, aynı zamanda müthiş gaza getiren etkileyici replikleriyle harika bir motivasyon sahnesi var.
İstediğim yere gelemedim. Sebebi oydu ya da buydu ya da herhangi biriydim diyemezsin. Bunu korkaklar yapar ve bu sen değilsin. Sen bundan iyisin.
1995 yapımı başrolünde Mel Gibson'ın yer aldığı ve aynı zamanda yönettiği Cesur Yürek filmindeki bu sahnede dile getirilen sözler en korkakları bile şaha kaldırır.
Hayatımızı alabilirler. Ama özgürlüğümüzü asla elimizden alamazlar.
1977 yapımı yerli klasik Selvi Boylum Al Yazmalım filmindeki bu repliği hatırlayınca filmi tekrar izlemek isteyeceksiniz.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Will Smith'in oğluyla beraber müthiş oyunculuk sergilediği 2006 yapımı Umudunu Kaybetme filmindeki bu konuşması güldürürken aynı zamanda insanı derinden etkileyip düşünmeye sevk ediyor.
Bir adam görüşmeye gömleksiz gelseydi ve onu işe alsaydım sen ne derdin?
Herhalde pantolonu çok iyiydi derdim.
2013 yapımı Hükümet Kadını filmindeki insanlık üzerine söylenilen bu müthiş konuşma benim için en iyi film repliklerinden biri.
Dünya senden olmayanlarla hoştur Hanna. O yoksa sen de yoksun. Ne anlamın kalır, ne rengin belli olur, ne de tadın.
Sinemanın unutulmazları arasında yerini alan 2019 yapımı Son Joker filmindeki Arthur Fleck'in nasıl Joker olduğunu, bu sürecin ruhsal ve fiziksel sebeplerini izlerken oldukça çarpıcı sahneler ve replikleriyle Joker karakteriyle daha fazla empati kurduk. Acı ve yalnızlık içerisindeki Arthur Fleck ve onu görmezden gelen Gotham şehrini anlatan bu etkileyici sahne sizlerle.
Everybody just yells and screams at each other. Nobody's civil anymore. Nobody thinks what it's like to be the other guy.
Gelmiş geçmiş en başarılı filmler arasında yer alan ve birçok filme ilham kaynağı olan Baba filmindeki Don Vito Corleone'den inciler. Ailesiyle vakit geçirmeyen adam asla gerçek adam olamaz. Ona reddetmeyeceği bir teklif yapacağım.
Time in this family can never be a real man. Come here. I'm gonna make him an offer he can't refuse.
Sırada bir klasik olan, neredeyse eleştirilebilecek hiçbir yanı olmayan 2004 yapımı Truva filmindeki Aşil'in repliği var.
Kendi savaşlarında savaşan bir kral. Bunu görmek harika olurdu.
En çok beğenilen yerli yapımlardan biri olan Babam ve Oğlum filmindeki bu minik çocuğun babasına sorduğu soruya hepinizin evet dediğini duyar gibiyim.
Peki o zaman neden Süpermen değilsin?
Çünkü sen artık büyüyorsun Deniz.
İnsan büyüyünce hayalleri küçülür mü?
1997 yılında gösterime giren ve en iyi senaryo ödülü de dahil iki dalda Oscar alan Türkçe ismiyle Can Dostum filmindeki Robin Williams'ın bu konuşması ilham verici.
Çünkü bu sadece kendinden daha çok sevdiğin birini kaybettiğinde ortaya çıkar. Senin hiçbir şeyi sevecek kadar cesur olduğunu sanmıyorum.
IMDb'de ilk sırada yer alan Esaretin Bedeli filmindeki umut üzerine söylenen bu sözler yine insanların hayata bakış açısını değiştirecek türden.
Remember, Red, hope is a good thing, maybe the best of things, and no good thing ever dies.
Sırada sözlerin en etkili silah olduğunu bizlere anlatan V for Vendetta filmindeki bomba etkisi yaratan bu sözler yer almakta.
Bu maskenin altında bir fikir var Bay Creedy. Ve fikirlere kurşun işlemez.
Peki 2002 yapımı Türkçe adıyla Tanrı Ket filmindeki bu çocuğun söylediklerine katılıyor musunuz? Ve son sırada 1985 yapımı Scarface Yaralı Yüz filminde muhteşem karizmasıyla usta oyuncu Al Pacino'nun repliği yer almakta.
İyi bilmeni isterim ki hayatımdaki tek varlığım iki topum ve sözüm. Ve onları da asla bozmam.
Film dizi sevenler, sizin de aklınıza gelen beğendiğiniz replikleri lütfen yoruma yazınız. Keyifli seyirler diliyorum.